Bir sabah Elif'le buluşacaktık. Saat on demişti, geç kalma diye de özellikle uyarmıştı. Saat dokuz elli beşte oradaydım. Bekledim. onu on. Yok. on yirmi beş. Telefonuna mesaj attım. on kırk. Aradım, açmadı. on bir on beş. Hala yoktu. Sanki biri içimdeki zamanı sökmeye başlamış gibiydi. Tam kalkıp gitmeye karar verdiğimde arkamdan tanıdık bir ses geldi. "Sen niye buradasın hala?" Döndüm. Elif. Ama tuhaf bir yüz ifadesi vardı. Yorgun değildi. Kızgın da değil. Sanki yabancılaşmıştı. "Mesajını gördüm" dedi ama açmadım. Çünkü artık bazı şeylerin fazlalığını fark ettim. O an içimde bir şey kırıldı. "Ne fazlalığı?" dedim. "Senin iyi niyetin" dedi. "Sen beni düzeltmeye çalışıyorsun. Ama ben bozuk değilim. Ben sadece yarım kaldım ve bazı yarımlar tamamlanmaz." Başımı eğdim, o devam etti. "Sen Baran'ı arıyorsun ama ben onun yokluğunda var olmayı öğrendim." Sonra kalktı ve yürümeye başladı. Giderken son bir şey söyledi. "Ben senin hikayene ait değilim. Sen de benimkine sızdın sadece. Sessizce ama iz bırakarak." Ve o an fark ettim, ben onun hayatına sızmamıştım. Kendimi onun hikayesine yazmıştım. O hiç istemeden.